Bizim hediyemiz olsun.
Mehmet Yüksel Diyarbakırlı elma üreticisi. Sinirlenince ürettiği otuz ton elmayı ücretsiz dağıttı.
Bedava. Bak bedava.
Mehmet Yüksel Elazığ'ın Maden ilçesine elma çiftliği kurdu. yedi bin beş yüz ağaca baktı, büyüttü. Elmalar meyve vermeye başladı. Bu yıl otuz ton elma üretti. Ürünlerini satmak için market zincirleriyle görüştü. Teklif edilen fiyatı duyunca çok sinirlendi.
Bende bir T L'ye alıp on T L'ye, dokuz T L'ye nasıl satıyorsunuz? Burada bir adaletsizlik olduğunu tespit ettim.
Elmanın kilosu markette sekiz dokuz liradan satılıyor. Üretici Yüksel'e teklif edilen fiyatsa sadece bir lira.
Ben de bunu bir T L'ye kesinlikle satmayacağım karar verdim. Bunu mağdur insanlara, elma yemeyen gidip dokuz T L'ye markete almaya, ben de onlara hediye edeceğim.
Tepkisini böyle gösterdi. Kasa kasa elmaları pazara giderek vatandaşlara dağıttı. Yetmedi, Hazar Gölü'ne gitti. Elmaları orada yaşayan tavşan ve martılar yesin diye adaya döktü.
Bu tavşanlar çok elmayı sever. Bizim hediyemiz olsun.
otuz ton elmayı kilosu bir liradan satmak yerine bedava dağıttı.